Elazığ derbiye hazırlanıyor. Pazar günü kendi saha ve seyircisi önünde komşu kent Alima Malatyaspor'la karşılaşacak olan Vartaş Elazığspor'da futbolcular yaptıkları antrenmanla, taraftarlar da tribünden yapacağı çalışmalarla zorlu karşılaşmaya hazırlanıyor. En son sekiz yıl önce o zamanki adıyla Malatyaspor'u ağırlayan Elazığ kenti pazar günü Alima Yeni Malatyaspor'u ağırlayacak olmanın heyecanını yaşıyor. Şehirde bu maçın önemini herkes tarafından bilinirken, bordo beyazlı taraftarlar da bu karşılaşma için tribünlerde renkli görüntüler oluşturup takımlarına şampiyonluk yolunda büyük destek vermenin hazırlığını yapıyor. Öyle ki on Şubat günü satışa çıkarılan Alima Yeni Malatyaspor karşılaşması biletlerine bordo beyazlı taraftarlar yoğun bir ilgi gösterirken üç tribünün biletlerinin tamamen tükendiği öğrenildi. Passolig'den alınan bilgilere göre maraton tribünü biletlerinin satışa çıkarılan tarihten iki gün sonra tükendiği, kapalı ve V I P tribün biletlerinin de bugün itibariyle tamamının satıldığı belirtildi. Şu an için sadece kale arkası tribünlerinin satışı yapılırken maç gününe kadar bu tribünlere ait biletlerin de tamamının satılması bekleniyor. Uzun bir aradan sonra seyirci rekorunun kırılacağı karşılaşma öncesi bordo beyazlı taraftarlar da çeşitli organizasyonlarla derbi karşılaşmaya eksiksiz bir şekilde hazırlanmaya çalışıyor. Tribünlerde üç ayrı koreografi gösterisiyle atkı ve konfeti şovu gibi birçok organizasyonun yapılacağı gelen bilgiler arasında. Henüz Passolig kart başvurusu yapmayan taraftarlar da İzzet Paşa Meydanı'nda ve stadyum altında bulunan gişelerden kart başvurusunu yapabilecek. Ayrıca biletleme işlemlerini de İzzet Paşa Meydanı ve stadyum altında bulunan gişelerden dokuz ila on sekiz saatleri arasında yapılabilmekte. Öte yandan camia maça geleceklerin kesinlikle kötü ve çirkin tezahüratlardan kaçınmaları istenirken, olası küfürlü tezahüratta bir sonraki iç saha maçı olan Altınordu müsabakasını seyircisiz oynamamak için bordo beyazlı taraftarların kötü ve çizgin tezahürattan uzak durmaları istendi.